Yattı aracım, teşekkürler abicim yemek için. Eline sağlık, kesene bereket. Ben yavaştan kaçayım o zaman, işim gücüm var. Aynen sen de kalkıyorsun anladığım kadarıyla. Hadi görüşürüz. Teşekkürler kardeşim. İyi yolculuklar sana. Vallahi arkadaşlar Yattara ile buluştuk. Güzel bir buluşma oldu. Sohbet muhabbet falan derken bayağı vakit de geçmiş. Ben de farkında değilim. Şurada görmüş olduğunuz arabayı var ya, zamanında ben oturttum arkadaşlar. Amerika'da gezerken bir tane rampadan uçtum. Sonra lokantanın çatısına böyle düşmüştük. Anı olsun diye işte onu Amerika'dan aldım. Cide'ye getirttim arkadaşlar. Kastamonu Cide'deyiz şu an. Bizim köye getirttim. Dedim ben bu şaheseri Amerika'da bırakamam. Bunu Amerikanlara yem edemem dedim. Kusura bakmayın dedim. Onlar da tabii ki kardeşim buyur al senin olsun dediler. Görüyorsunuz çok nezih bir ortam, ferah bir ortam. Kastamonu'nun sahili. Hatta şarkısı bile var.
Yeşilim, mavilim, ne güzelsin sahilim, 37 sahilim.
Evet, duymuş olduğunuz gibi gayet güzel bir şarkısı var. Burada karşıdan karşıya geçeceğiz. Şimdi medeniyet denemesi yapıyoruz arkadaşlar. Medeniyet denememiz Allah belanı vermesin, başarısız oldu. Henüz daha burada bulunmamış. Sıkıntı yok, önemli değil. BMW'miz var böyle görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşım BMW'si. İstanbul'da bakım vakti gelmiş ama dedi dikkat et dedi. Arıza yapabiliyor araç bazen dedi. Yani dikkatli sürmeni öneririm sana dedi. Dedim sen rahat ol, ben arabanın dilinden anlarım dedim. Bana eskiden arabalara fısıldayan kulak derlerdi. Hiç içinde şüphe olmasın dedim. Yalnız bu CC de öyle bir yanaşmış ki kapıyı açamayayım diye herhalde ya. Öküz ya. Şimdi aracı bir çalıştıralım arkadaşlar şöyle. Ve camımızı da biraz açalım. Hava sıcak bugün, güzel. Bu arada arkadaşlar söylemeden geçemeyeceğim. Hepinize bol bol buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Geçen videoda hasta olduğumu söylediğimde o kadar fazla geçmiş olsun yorumu geldi ki. Yani şu anda bu videoyu çekmemin sebebi aslında o geçmiş olsun yorumlarıydı. Bana güç verdi arkadaşlar. Sizlerin sayesinde bu videoyu kalktım çekiyorum hastayken. Ama az kaldı. İnşallah bir iki güne iyileşirim gibi hissediyorum. Bakalım. Şöyle tersten dalalım biz en iyisi buraya. Bir saniye tırcı abi, bir saniye abicim. Kastamonu Cide'den şimdi yavaş yavaş çıkıyoruz. Kastamonu merkeze gideceğim önce. Oradan da İstanbul'a doğru yola çıkacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Cide sınırlarından da çıktık. Yani işin tuhaf kısmı oyunda Kastamonu'nun ilçelerinden biri olarak sadece Cide'yi görmüş olmam. Yalnız BMW'nin maşallah var arkadaşlar. Şu anda 170-180 yapıştırdı gidiyor. Araç arıza yapabilir dediği için biraz da korkuyorum açıkçası basmaya. Nasıl bir tepki verir araba bilmiyorum çünkü. Ama makaslarımıza da kaldığımız yerden devam ediyoruz tabii ki. Yani öyle araba arıza verecek diye demirden korksaydık trene binmezdik misali arkadaşlar diyecektim de ne bu yol çalışması birader ya. Kolay gelsin emmiler. Allah ben de buraya yol kapadınız diye kenardan geçiyorum işte, ne olsun. Niye herkes sola bir yerlere dönüyor? Burada yol var abi. Geçelim buradan. Geçelim gidelim, ne olacak ki? Allah, araba arıza yaptı arkadaşlar şu anda. Araba bir stop etti. İyi ki de etmiş arkadaşlar. El frenini çekiyorum. Şu kaputumuzu da bir açalım abi. Kaputu açalım. İniyorum arabadan bir saniye. Ulan biz de diyoruz ki adamlar neden acaba buradan buraya dönüyor? <gasps> Allah belanı vermesin. Aşağıda araba da var la. Aa bak bak bak.
Birisi arkadaşlar Allah rahmet eylesin, birisi herhalde burada can da vermiş. Yani insan oraya bir uyarı uyarı bir şeyler koyar, kapatır buranın girişini, gözünü seveyim. Ya araba arıza yapmasaydı, ya aşağı uçsaydık. Araba da arıza yaptı. Ben bir arkadaşı arayayım da ne yapacağımı bir sorayım. Alo la piston Necmi, alo cevap versene.
Efendim kardeşim.
Ya senin bu araba arıza yaptı yine, ne yapacağız?
Şimdi kaputu açtın mı?
Açtım evet.
Tamam şimdi bir Fatiha oku kaputa.
Ya dalga mı geçiyorsun oğlum sen?
Ya sen bir oku bir Fatiha oku şu kaputa.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha okudum. Ne yapacağım şimdi?
Git bir marşa bas bakayım ne oluyor sonra.
Tamam basıyorum bir saniye. Çalıştı lan araba.
E oğlum benim arabanın dilinden anlıyorum işte yani. Niye benimle inatlaşıyorsun ki boşu boşuna?
Vallahi abi garip geldi, ne bileyim, daha önce hiç görmedim. Dur kaputu kapatayım. Tamam teşekkürler, hadi görüşürüz.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Arkadaşlar adam gördüğünüz gibi Fatiha ile araba çalıştırıyor. Böyle de yetenekli bir adam ya, helal olsun. Lan buradan acaba uçmayı denesem uçar mıydı ya bak. İçimden bir ses diyor ki uçmayı dene de hiçbir çıkıntı yok ki, uçalım abi. Neyse şimdi araba emanet olduğu için riske atmak istemiyorum arkadaşlar. Biz yolumuzda gidelim, İstanbul'a götürelim, bakımlarını yaptıralım şunun da. Yalnız yollara bakar mısın abi? Aşırı eğimli virajlı, tam böyle köy yolları ya. Aha köprüden de geçiyoruz. Köprü de kendine ayrı yok pek ama bir an önce basıp geçelim şurayı bir saniye. Korktum çünkü köprüden arkadaşlar. Kastamonu'da acaba mezarcı falan mı olsam arkadaşlar? Burada o köprüden günde binlerce insan uçuyordur diye tahmin ediyorum ben. Allah'tan bizim araba arıza yaptı. Tam arıza yapmasına üzülecekken arıza yapmasına sevinir oldum arkadaşlar. İşte hayatta da bazı şeyler böyledir. Bazı olumsuzluklar sizin başınıza daha kötü bir şey gelmesini önlemek için karşınıza çıkar. Hayatınızda karşınıza çıkan bütün olumsuzluklara sitem etmek yerine her halimize şükretmeyi bilmeliyiz arkadaşlar. Bu da hepimize öğüt olsun arkadaşlar buradan. Çünkü bazen bir kapı kapanıyorsa daha güzeli açılacağı için kapanıyordur. Bunu da sakın unutmayın diyeyim sizlere. Ve makaslarımıza da kaldığımız yerden, lan ne vuruyorsun davar herif, az bir şey frene bastı, geçelim da. Arabanın da ağzını kırdık zaten arkadaşlar. Daha bu saatten sonra bakımını yapsalar ne olur, yapmasalar ne olur. Makaslara falan girelim, ne yapalım. Şakşuka yok mu ya şakşuka radyolarda? Bir gün radyolarda şakşuka da çalsın arkadaşlar ya. Allah Allah. Lan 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 lan. Abicim biraz yavaş gelin, gözünü seveyim. Ağzını kırdıklarıma bak. Öküz gibi geliyorlar ya. Lan hala bak Allah'ını sever, çalan şarkıya bakın arkadaşlar. Yeter be. Ne şarkıymış, kimin şarkısıymış bu, nereden çıkıyor her seferinde radyolarda karşımızda. Vallahi bıktım ya. Lan bana bir mesaj mı vermek istiyorlar anlamıyorum ki. Yalan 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 diye. Hani bir mesaj mı var? Ben mi alamıyorum mesajı ya? Bakalım aracın top speed'i ne kadar yapıştırabiliyor? 200'ü geçtik ama virajlara 200'e girmek biraz mantıksız olur. Hadi yapıştır, dümdüz yol. 220, ay maşallah. 260 ibre var şu an, 240 ile gidiyoruz arkadaşlar. 250'yi de devirdik. Allah, 260'ı da devirdik. İbreyi açtık, 270. Lan çekil önümden, çekil. Allah belanı vermesin, çekil işte da. Ulan ne biçim gidiyor lan, arabaya bak. 270. Lan önüme kırma gerizekalı gol. Senin var ya golf kere. Öküz seni. Allah'tan yolda tutabiliyoruz arabayı ha. Savaş veriyoruz direksiyonla ama olsun, yolda tutabiliyoruz. Uuu, aşırı eğlenceliydi lan. Ya bunlar niye böyle önüme kırıyorlar ama, yeter daha. Aynanız yok mu oğlum? Kör gözünüze şimdi başlayacağım ama. Yalan Bunların hepsi yalan geçişler. Yalan yalan yalan. Demek ki mesaj buymuş arkadaşlar yani. Yalandan arabaların arasına dalıyorsun falan gibisinden. Bak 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 geçişlere bak bak. Makaslara gel bak. Lan arızalar bak yine önüme çıkıyor. Ulan senin kafanı kırarım ha. Uy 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 uy. Yavaş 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 topla. Adamsın. O intikam alınacak arkadaşlar bu önümüze kıranlardan. Polise de bir makas. Allah'ım neler oluyor. 250 ile geçtik oradan. Uhu. Aşırı keyif alıyorum lan şu anda. Bütün hastalığımı unuttum neredeyse. Bu ne oğlum? Aşırı keyif alıyorum. Buradan geçer mi? Oy, yanlayarak geçtim, bariyere vurmasaydım çok güzeldi be. Ama sola dönecekmişiz, o yüzden yavaşladım bence. Çaktırmayın. Üf, aşırı keyif aldım şu anda. Deliler gibi makaslarla geldik. Hala da makaslarla gidiyoruz. Bu nedir ya? Burada ne var? Niye yavaşlıyoruz bu kadar? Ben karşıya dalayım bakayım. Zonguldak'a mı geldik? Olur olur. Peki tamam tabi. Aa! Özür dilerim abi, ben bu sefer suçluyum gerçekten. Bu sefer kusura bakmayın lütfen. Bu sefer suçlu benim. Özür dilerim polis abi, bilerek kaza yaptım orada ya. Hava iyice kararmaya başladı. Bir an önce İstanbul'a varmamız lazım artık. Ya da bir yerde mola veririz artık. Vay be, ortam çok güzel yalnız ya. Zonguldak falan bayağı güzelmiş buralar. Lan kaput açıldı kendi kendine. Ne oluyor ne oluyor? Önümü görmüyorum, önümü görmüyorum. Lan ne manyak bir şey bu. Bir dakika arıyorum arkadaşı, bir saniye. Alo. Lan piston herif. Senin bu kaput kendi kendine açılıyor mu yolda giderken?
Valla kardeşim arabanın karnı acıktığı zaman yapıyor öyle şeyler araba. Dikkat et ha. Fazla hız yapma, aniden açılırsa kaput kopar bir de. Aman Allah korusun, kazaya sebebiyet vermeyelim sonra.
Oğlum sen bu arabayı niye yaptırmıyorsun o zaman?
İşte sana verdim ya enayi, sen yaptıracaksın. <laughs>
Lan senin kadar köpek bir herif görmedim. Kapat lan telefonu. Arabayı bize kilitlemiş köpek herif seni. Ereğli'den de çıktık arkadaşlar. Zonguldak Ereğli'den çıkış yaptık şimdi. Yollar yalnız 10 numara harbiden. Map'te emeği geçen herkesin emeğine, ellerine sağlık. Ne yavaşlıyorsunuz oğlum
buralarda ya? Ne gözünüzü seveyim yavaşlıyorsunuz ya. Geç git işte, ne olacak ya? Lan buradan yol yokmuş ki. Az önce yolu karıştırdım arkadaşlar. Ufak bir karışıklık oldu orada. Hava da iyice kararmaya başladı. Saat 8.30 oldu. Bir dinlenme tesisi bulup girsek mi, ne yapsak? Arkadaşlar Ferizli'ye giriş yaptık şu anda. İstanbul soldan diyorlar. Burada bir tamirhane daha var. Benim şive yine kaydı buralarda ya. İstanbul sol diyor. Az kaldı galiba tabelalar çoğaldığına göre. Ne yapalım, gidelim İstanbul'da bırakalım madem. Oo, iyi anlıyor ha. Oo, tam mekanın ortasında cami yapmışlar. Helal olsun uşaklar size. Burası neresi böyle? Gerçekten tebrik ediyorum. Tam böyle Allah direğe vurduk. Camiye bakarken direğe kafa attık.
Göz gözü görmüyor.
İnsan biraz ışıklandırma yapar ha buralara ya.
Allahu Ekber.
Ya ışıklandırma olmazsa böyle olur işte.
Kardeşim tabut lazımsa hemen arayın bizim tabutçu Faruk'u, halledelim işlerinizi. Mezarcı Sabri'miz var bir de. Arkadaşlar Sakarya'da bir dinlenme tesisi buldum. Ben birazcık dinlenip sabah yola kaldığım yerden devam edeceğim. Çünkü çok geç oldu gerçekten. Arkadaşlar yola sabah çıkarız dedik. Öğlen oldu gerçekten. Bir uyumuşum bir uyumuşum var ya. Saatlerdir uyuyorum. Yani inanılmaz gerçekten ya. Bak bak direksiyonun hareketlerine bak. Bu yeni güncellemeyle değişik bir şey geldi arkadaşlar. Direksiyon kendi kendine dans ediyor. Ben anlam veremedim bu dans etme olayına direksiyonun ama ağzını Kırdık arabanın yine her zamanki gibi tabelalarında, arabalarında ağzını kırdık. Bak bak bak, görüyor musun direksiyonu, bak nasıl dans ediyor. Gerçekten tuhaf bir olay oldu. Yani gerçekçilik getireyim derken oyuna biraz saçmaladı galiba SCS 1.42 ile beraber. Niye böyle bir ayar var? Bu ayarın nasıl kapatıldığını bilen varsa da yorumlarda yazabilir arkadaşlar. Bak şimdi gazı köklediğim zaman, durun şimdi virajı aldıktan sonra göreceksiniz bak. Bak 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 nasıl dans ediyor, bak geri zekalıya bak. Böyle bir gerçekçilik mi var? Böyle bir, ben hiç gerçek hayatta bizim arabanın böyle bir tepkime verdiğini görmedim şahsen. Şakşukaya oynuyor ya, şuraya bak.
Şakşuka, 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 şakada.
Gerçekten enteresan bir direksiyon tepkimesi arkadaşlar. Woohoo! Ananın. Oğlum Orkun DK mı çalıyor lan radyoda şu anda? Karar veremedim ama yani. Allah! Tüneli kaçırdın oğlum. Tünel orada kaldı. Nereye gidiyorsun ya?
Karadeniz damarım kabardı. Buralardan dalıyorum bak. Abi yine viraj varmış ya burada. Virajı kaçırdık. Virajı kaç. Ağzını kırdık yolun. Tuvaletim geldi de bir çimenleri oraya salmaya gittiydim. Yok, sıkıntı yok ya.
Kalkarız daha ölmedik ya. İşte bu bütün benden bütün hastalara gelsin bu şarkı. Dönmedik ya. Evet arkadaşlar, öldürmeyen her darbe güç veriyor bize. Hasta da olsak kalkarız, daha ölmedik ya. Ölmedik ya. Büyük yeminlerden vazgeçip dönmedik ya.
Ne önüme kırıyorsun, ne önüme kırıyorsun, çekil yolumdan. Acelemiz var dedikçe bunlar önümüze kırmaya devam ediyorlar. Yeter lan, çekilin lan yoldan. Sizi mi bekleyeceğim lan?
İstanbul'a geldik. Sen bizim ev kira, aç yolu aç. Tırmır dinlemem vallahi, gömerim olayınıza.
Uhu, gir aralardan gir bebeğim, Allah belanı. Apache modumu açmıştım tam da ya, gülemedik iyi mi? Böyle polislerin önünde yaptık kazayı, sıkıntı orada. Aha bak polis var burada, arkamda bir tane daha var. Onların önünde hiç hoş olmadı. Bak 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 nasıl yanlıyorum bak. El freni de çektim, verdim yana. Oba, görüyor musunuz arkadaşlar?
Açın yolu birader, İstanbul'un kralı geldi, BMW'siyle geldi. Aç yolu, aç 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 aç. Bak o da la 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 yapıyor benimle beraber. Görüyorsunuz değil mi şarkının bana uyumluluğunu? İstanbul'un kralı geldi diye boşuna demedik arkadaşlar yani. Yani daha iğrenç bir remix yapılamazdı. Şarkının orijinali daha güzeldi arkadaşlar. Bulmaktan yoruldum seni ben gibi, kim yapacağınız remix'e tüküreyim ya. Geç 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 geç, yılan yap kendini, yılan yap kendini kardeşim E5'te. Bu şarkıyı hatırlayanlar kimler? Kimler hatırlıyor bu şarkıyı? Artı bir diyebilir miyiz? Zamanın efsane şarkılarından bir tanesi arkadaşlar ve makasa da böyle girmek için fırsatlar çıkartabilen bir şarkı gördüğünüz gibi. Kız radyoyu kız, arabayı bakıma getirdik kız. Selamun aleyküm dayı, valla bak Kastamonu'dan buraya sırf bakımı yaptırmak için geldik Celal Usta'ya. Celal Usta değerimi iyi bilsin, tamam mı? Ona selamımı söylersin. Söylerim kardeşim, hadi siyah buradan, hadi çabuk yürü. Biz adamlara nereden araba getirelim? Adamların verdiği tepkilere bak, yazıklar olsun. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Şu kaputu aç, çok boş yapma hadi.
Lan bir sus. Kaputu da kafana vurayım senin geri zekalı Sen oraya eğil bak nasıl kıstırıyorum seni oraya. Kıskacı alacağım onu arkadaşlar. Hadi görüşürüz.